iki yüz sekseninci mektup. Bu mektup Hafız Mahmud'a yazılmıştır. Bu büyükleri sevmenin bütün saadetlerin sermayesi olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun sevgili peygamberine salat ve selam olsun. Önce iyi dualarımı bildiririm. Mevlana Mehdi Ali ile gönderdiğiniz kıymetli mektup geldi. Bizleri sevindirdi. Allahü Teala'ya hamdolsun ki fakirlere olan sevginiz çoktur. Bu sevgi dünya ve ahiret saadetlerine kavuşturan sebeptir. Ayrılık günlerinin uzaması bu sevginizi sarsmamıştır. İki şeyi elden kaçırmamak lazımdır. Birincisi İslamiyetin sahibine uymak, aleyhi ve ala alihi salatu vesselam. İkincisi bağlı olduğu rehberini rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn yalnız Allah için sevmektir. Bu iki şey varken hiçbir şey verilmese hiç üzülmemelidir. Bir gün gelir elbet verirler. Fakat Allah göstermesin, eğer bu ikisinden birisi sarsılırsa hasıl olan halleri ve zevkleri istidraç bilmelidir. Bunlara haraplık ve yıkım saymalıdır. Doğru yol işte budur. İnsanı her şeye kavuşturan ancak Allahü Teala'dır. Vesselam. Ey yerin göğün sahibi, ey vasfı Allahü Samet, sayısız isyanla geldim kapına, beni kılma red. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Afuvv, Ya Kerim, fa'fu anni verham li ente erhamur rahimin.